Evet, bu halde olmamın bir sebebi var. Sosyal medyada sürekli karşıma bu öfke odası videoları çıkıyordu. Ben de İstanbul'da bir tane buldum, arkadaşlarımı alıp gitmeye karar verdim. Burası psikologların da önerdiği kısa vadeli stres atımı için çok önemli bir yermiş. Girişi birazcık korkunçmuş.
Burası biraz korkunç ama.
Öfke odasını bu şekilde yapmışlar. Her tarafta kırıp parçalamamız için bir şeyler vardı.
Burası var ya, testere birdeki yere benziyor.
Tabii bize güvenlik için özel kıyafetler ve bot giydirdiler.
Yüzümüze de bir şey sıçramasın diye böyle bir şey taktılar. Bakayım bu sağ...
Bir de ekstra olarak bize çamaşır makinesi de getirdiler. Evet, artık bir şeyleri kırmaya hazırız. Girer girmez hemen eğlenmeye başladık. Hatta birazcık gaza geldik.
Çık oradan, çık oradan, çık. Oradan çık. Oh, oradan çık.
Biz buraya gittiğimizde normalde sinirli ve stresli değildik. Ama ona rağmen o kadar keyif aldık ki çıkmak istemedik resmen.
Oğlum sen harbi bir şeye sinirli misin kanka?
Bayağı keyifliydi. Biz tavsiye ediyoruz.